Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi kardeşlerimden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, dans sahnesinin kamera arkası görüntüleri paylaşıldı. Tabii ki ben de hemen sizlere iletmek istedim. Artık yeni bölümümüze de son bir gün kaldı. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda kalsın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.